Tekrar merhaba ve hoş geldiniz ikinci bölüme. Bu videoda kod yazmaya başlayacağız ve aynı zamanda yavaş yavaş programlama konseptlerine gireceğiz beraber. Son seferki adımları takip ettiyseniz şu anda Visual Studio Code'u yüklemiş olmanız lazım. Ve aynı zamanda da bir tane klasör oluşturup o klasörü de VS Code'da açmış olmanız lazım. Küçük bir hatırlatmaya ihtiyacınız varsa şuradan File, Open Folder diyerek istediğiniz klasörü açıp burada görüntüleyebilirsiniz. Benim klasörümün adı Code. Onun için burada görüyoruz. Ve şimdi Python kodu yazmak istiyoruz. Python kodu nasıl başlar? Python kodu bir tane dosyayla başlar. Bu dosyanın da extension dediğimiz şey, yani uzantısı .py file olacaktır. Yani ne demek istiyorum? Şimdi size göstereyim hemen. Yeni bir dosya yaratmak için bu düğmeye basabiliriz. Ve bu da dosyamızın ismini vermemizi ister. Ben bölüm 1 diyeceğim buna. Ve çok önemli. Eğer bunu direkt ben basarsam göreceksiniz ki bu normal bir dosya. Hiçbir özelliği yok. Hiçbir uzantısı da yok. Bunu bilgisayar bir Python dosyası olarak tanımlamayacak. Fakat ben bunu silip tekrardan yeni bir şey açarsam bölüm 1 diye, bu sefer .py, affedersiniz, .py uzantısını verirsem bilgisayarım gördüğünüz gibi otomatik olarak bunu Python dosyası olarak tanımlayacaktır. Ve kod yazdığım zaman da bunun işte gerekli şeyi olsun, renklendirmesi olsun, düğmeleri vesaire olsun, bunları VS Code benim için tamamlayacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir şey daha isteyeceğim sizden. Bu solda bir sürü ikon var. Bunların hepsi sizde olmayacak ama bu düğmelerden Extensions denilen düğme sizde olması lazım. Buna basarsanız burada bir sürü eklenti paketi olacak VS Code için. İhtiyacınız olan şeylere göre daha fazla eklenti paketi yükleyebilirsiniz. Ama şu anlık sadece bir tane ihtiyacımız var. Onun da adı Python. Hemen Python yazarak kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Bunu yüklerseniz burada yazacaktır zaten, gerekirse programı yeniden başlatmanız gerekebilir. Ama bunu yaptıktan sonra her şeyin iyi olması lazım ve bu yarattığımız yeni .py şeyinin için, dosyasının içinde kod yazmaya başlayabiliriz. Şimdi her şeyden önce size göstermek istediğim yararlı bir şey. Kodun içinde not almak çok önemlidir. Aynı zamanda ben size öğretirken de buraya yazacağım notlar olacaktır. Bunun için de çok kolay bir yöntem var. Hashtag dediğimiz ya da pound olarak isimlendirebileceğimiz Amerikan klavyesini alacağım çünkü kod yazmaya öyle alıştım. Pound işaretini kullanarak kendinize yorum yazabilirsiniz. Buna comment deniyor İngilizce'de. Ve buraya yazdığınız her şey sayılmayacak. Yani normalde gidip buraya bir şey yazarsanız bilgisayar bunu tanımlamayacak. Çünkü bakacak buna, diyecek ki ben Python'da böyle bir şey bilmiyorum. Dolayısıyla bunun başına yorum işareti koyarsanız bu da bilgisayarın kafasını rahatlatacaktır. Çünkü anlamadığı bir şey. Ve yorum sadece biz insanların bilgisayar programlarına öyle arada orada burada ne yaptığımızı açıklamak için ya da başkasına eğer bu kodu vereceksek başkası benim kodumu okurken benim düşünce tarzımı anlasın diye yorum yazmak için bir sistemdir bu. O zaman şuraya hemen yazalım. Yorum yazmak için pound ya da hashtag karakterini kullanabilirsiniz. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi ilk programlama konseptimize bakalım beraber. İlk öğreneceğimiz programlama konsepti variables dediğimiz İngilizce'de değişkenlerdir. Aslında çok basit bir konsepttir bu. Hepimizin matematik dersinde illa ortaokulda, ilkokulda görmüş olduğu bir konsepttir. Bu da x eşittir 5 ya da herhangi bir değer. Çok tanıdık gelmesi gerekir çoğu insana. Çünkü matematikte de aynı şekilde değişkenlere değer veriyoruz. Yaptığımız şey en basitinden x diye bir kutu oluşturmak. Boş bir kutu düşünün. İsmine x olarak koyduğumuz. Ve bu arada bu x olmak zorunda değil. Herhangi bir ismi verebiliriz. Bu kutunun içine biz bir değer veriyoruz. Ben 5 değerini seçtim. Bu değer 10 da olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Sırf sayı da olmak zorunda değil. O kısmına geleceğiz. Biz şimdi mantık nedir? X'e 10 değerini verdik. Daha sonra ben ne zaman x değerini istersem bilgisayardan, bilgisayar x'in 10 olduğunu bilecek. Şu anlık çok basit bir konsept. Ve şimdi ben eğer gidip programımı çalıştırırsam göreceksiniz ki program çalıştı ama hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey söylemiyor bana program. Program çalışıp bitiyor yapması gerektiği gibi. Çünkü ben bu x'e 10 değerini veriyorum ama bununla hiçbir şey yapmıyorum. Yani bununla bir sürü şey yapabiliriz, yapacağız da. Ama şimdilik x'e 10 değerini koyup program bitiyor. Çünkü başka bir şey söylemiyoruz bilgisayara yapması için. Şimdi hemen ikinci konseptimize gelelim. Print. Print diye bir konsept var. Bir fonksiyon var. Onun ne olduğunu daha bilmiyoruz ama geleceğiz. Herhangi bir şeyi ekrana yansıtmaya işe yarar. Şimdi ben x'e 10 değerini verdik.
Print kelimesini kullanarak parantez açıp kapadıktan sonra bu parantezin içine koyduğum herhangi bir şeyi program çalıştığı zaman ekrana doğru yansıtacak. Yani ben eğer print dersem, print yazdır demek bu arada İngilizce'de. Yani bildiğin ekrana yazdırmak anlamına geliyor burada. Buraya x'imi yazarsam ben ve eğer programımı çalıştırırsam göreceğiz ki bakın bu sefer x'i 10'a eşitleyip bırakmadım sadece. X'i 10'a eşitleyip sonra yazdırma, yani print etmek istedim. Ve sonra bunu da programı çalıştırdığımız zaman ekranda görüyoruz. Aynı zamanda bu değişkenler, bu variable'ları ilk değerini koyduğum zamanki gibi kalmak zorunda değil. Ben sonra gidip bunu 5 de yapabilirim. Sonra bir daha gidip x eşittir eksi 10 da yapabilirim. Görüyorsunuz ki bu sonuçlarda da belli oluyor. Şimdi onun dışında da başka veri türleri de var. Sadece sayılarla çalışmak zorunda değiliz. Ve ona da şimdi geleceğiz. Python'da 3 tane ana en basit veri türü vardır. Sonradan daha kompleks veri türlerine geleceğiz ama bu 3 veri türünü önemli olduğunu anlatmak istiyorum size. Çünkü sonraki gelecek olan veri türleri de bu veri türlerinin üstünden gidiyor olacak. Şimdi ilk veri türümüz zaten gördük, numara. Ve çok basit anlaması. Bu bir numara ve verdiğiniz bir değişkene verdiğiniz numara o değişkenin tutacağı değer olacaktır. Bu örneğimde 10 o değer. Numaradan başka harf veya yazı. Yani siz Türkçe ya da başka bir dilde, herhangi bir dilde cümleler, kelimeler, harfler kullanmak istiyorsanız bu türü kullanacaksınız. Bu türe de verdiğimiz isim string. Numaranın da yine ben yazayım İngilizcesini çünkü yeri geldiği zaman bunu internette bir sorunuz olduğu zaman İngilizce yazmanız gerekebilir. Türkçe bulamazsınız cevabı. Ama bu burada çok kolay. İngilizcesi direkt number, yani numaranın Türkçesi, İngilizcesi, özür dilerim. Ama burada string özel bir kelime. String sadece bilgisayar terminolojisinde harf ve yazı demek. Yani birden fazla harfin, bir ya da birden fazla harfin yan yana getirilerek bilgisayarda muhafaza edilmesi bir değişkenin içinde ya da başka bir konumda. Üçüncü veri türümüz Doğru veya yanlış. Bu birazcık daha ilk başta duyduğunuz zaman garip gelebilir ama merak etmeyin, aslında çok kolay bir konsept. Bunu aynı zamanda açık ya da kapalı olarak da hatırlayabilirsiniz ya da 0-1 olarak da hatırlayabilirsiniz. Yani bu bizim mantık yaratırken, yani programımızın mantığını belirlerken çok fazla kullandığımız bir veri türü olacak ve geleceğiz. Şimdilik biliyorum çok mantıklı olmayabilir ama zamanla alışacaksınız. Bunun da ismi Boolean'dır. Bu üç tane en basit veri türümüz ve şimdi üçünden de birer örnek vereceğim size. İlk başta x dedik zaten ama buraya bir daha yazalım. X eşittir 5. Bu benim numaram. Şuraya number olarak da yazdım. İkinci veri türüm string. Yani harf ve yazı. Bir ya da daha fazla harfin yan yana getirilmesi. Buna ben y diyeceğim. Unutmayın ki değişkenlerim, yani eşittir işaretinin sol tarafındaki değişken ismine istediğim ismi verebilirim ben. Yeter ki bir harf, bir sayıyla başlamasın. Y eşittir. Şimdi stringlerde yazacağımız yazıyı direkt yazamayız. Çünkü eğer böyle dersem bunun tanımlı olmadığını söyleyecek bana. Çünkü böyle bir şey yok. Böyle bir şey tanımlamadık. Eğer böyle bir şey tanımlasaydık mesela burada, o zaman sorun olmayacaktı. Bu 5'e eşit, y de buna eşit. O zaman demek ki y de 5'tir deyip çözecekti bilgisayar. Ama böyle bir şey olmadığı için bunun yazı olduğunu, yani string olduğunu bilgisayara söylememiz gerekiyor. Bunun da yolu tırnak içine almak. Çift tırnak da olabilir. Tek tırnak da olabilir. Genelde programlama dillerinde çift tırnak kullanılır ama Python'da size ikisinin de opsiyonunu veriyor. Ve buraya en klasik programlama cümlesi olarak Hello World'u yazacağız. Genelde herkesin ilk programı Hello World'u ekrana yazar. Onu da yapacağız bu dersin sonunda. Ondan sonra Boolean değerimizi, yani doğru yanlış değerimizi şey yapalım, belirleyelim. Bunun da z adındaki bir değişken oluşturup true kelimesini kullanacağız. Şimdi kafanız karışmasın. Çünkü mesela az önce ben buraya bir şey yazdım ve bilgisayar onu tanımlamamıştı, hatırlıyorsunuz. Böyle bir şey yazdım ve bilgisayar bunu tanımlamadı. Bunun tanımlanmasının sebebi şey olmadan, Bu olmadan mesela bu özel bir kelimedir. Yani siz true yazdığınız zaman Python sizin ne demek istediğinizi anlayacak. Aynı şekilde bu arada true doğru demek. Yani bir ya da doğru demek. Aynı zamanda tam tersi false vardır. False da yanlış veya sıfır demek. Burada ikisini de kullanabilirsiniz. Z'yi doğruya da eşitleyebilirsiniz. Z'yi yanlışa da eşitleyebilirsiniz. Bu ileride bayağı yardımcı olacak bir sürü konuda. Ama şimdilik siz sadece bu boolean'ları doğru veya yanlış, sıfır ya da bir, açık ya da kapalı olan bir ışık gibi düşünebilirsiniz. Işık nasıl olur? Işık ya açık olur ya kapalı olur. Burada da aynı şekilde verimize, değişkenimize verdiğimiz veri türü boolean ve verinin değeri açık veya kapalı, doğru veya yanlış. Şimdilik ben bunu doğru tutacağım. En basit veri değerleri, veri türleri budur. Ve değerleri de gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Bunu on yapabiliriz ya da bunu da az önce söylediğim gibi false yapabiliriz. Ve aynen önceden de gösterdiğim gibi print kelimesini, fonksiyonunu bütün bu verilerle kullanabiliriz. Ben mesela daha önce sayıyı print etmiştim. Bu arada save etmeyi unutmayın çalıştırmadan önce. Gördüğünüz gibi burada önceden de print ettim. Ama burada da print ettiğim için iki kere çıktı. Şunu hemen siliyorum. X yerine Y'yi mesela print edelim. Bu sefer de göreceksiniz ki yazdığımız cümle Hello World, merhaba ekrana yansıyor. Aynı şekilde Z'yi de print edebilirim. Bu da false olarak burada gözüküyor. Bu arada false'a da tırnakları koyarsam bu yine bir string olacak. Print edersem aynı şekilde gözükecek ama bilgisayarda programı yazarken program bunların ikisini farklı olarak kale alacaktır. Çünkü false değeri bir string değildir. False değerinin özel bir anlamı vardır. Ona da tabii ki geleceğiz sonraki videolarda. Ama bugünlük bu video için sizden bilmenizi istediğim şey budur. En basit 3 tane tür veri vardır Python'da ve birçok diğer programlama dilinde. Ama bütün diğer veriler, daha sonra öğreneceğimiz veri türleri bu üç verinin üzerine kurulmuştur. Onun için bu üç veri türünü iyi anlamamız, iyi kullanmayı öğrenmemiz çok önemlidir. Daha sonraki konseptleri iyi anlayabilmemiz için. Tamam. O zaman bugünlük bu video için bu kadar yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.